Sizi tanıyabilir miyiz?
Musa Köroğlu, Kırşehir'de lokantacılar, kasaplar yönetim kurulu üyesiyim. Aynı zamanda kasap ve hayvancılıkla uğraşıyorum.
Efendim malum ülkemizde her geçen gün et fiyatı bir iniyor bir çıkıyor. Bu konu hakkında ne diyeceksiniz?
Şimdi maliyetlerin yüksek oluşundan kaynaklanıyor. Artan kiralar, işçi maaşları, elektrik faturaları, giderlerin tabii ki bunlar hepsi şeye yansıyor. İster istemez sattığımız ürüne yansıyor. Dolayısıyla fiyatlar sürekli yükseliyor.
Efendim peki vatandaşın alım gücü nasıl sizin gözünüzde?
Şu anda alım gücü zaten olan alıyor. Olmayan da yarım kilo alan 300 grama düştü. 300 gram alan 150 grama düştü. 1 kilo alan yarım kiloya düştü. Yani günden güne düşüyor işler. Kesinlikle böyle.
Peki efendim şu anda etin fiyatları ne kadar? Et fiyatları.
Şu anda dana kıyma 330-340. Kuşbaşı aynı şekilde 340 lira. Kuzu eti 260 lira. Bu şekilde devam ediyor.
Efendim malum bir besici olarak sorunlarınız nelerdir? Devletimizden beklentileriniz nelerdir?
Devletimizden beklentilerimiz inşallah şu girdilerin fiyatlarını, yem fiyatlarını biraz düşürürler. Ondan sonra gerekli desteği verirlerse herhalde bir kısmen de olsa bir şey olur, düşüş olur. Fiyatlarda bir düşüş olur. Ama şu anda çoban bile bulamıyoruz. 10-15 bin lira, yani bir çobanın aylık maaşı 10-15 bin lira. Yemesi, içmesi, sigarası, cep telefonuna kadar, ayakkabısına kadar her şey bize ait. Ne oluyor tabii ki? Mazot pahalı, yem pahalı, işte girdiler pahalı olunca hepsi bir şeye biniyor. Neye besliyorsun? Dana. Dananın fiyatına yansıyacak. Bu kuzu besliyorsan kuzunun fiyatına yansıyor. Dolayısıyla bunlarda devlet bir güzellik yaparsa herhalde ileriki zamanda inşallah bir şeyler olur.
Efendim malum kısa zamanda da Kurban Bayramı geliyor. Bu konu hakkında ne diyeceksiniz? Kurban fiyatları ne kadar olur? Besicilerin büyük sıkıntısı var mı? Kurban sıkıntısı var mı bu sene?
Şimdi kurban sıkıntısı yok. Ülkede hayvan bitmez. Kesinlikle. Çok. Fakat girdilerin yüksek oluşu, maliyetlerin yüksek oluşu dolayısıyla kurban fiyatlarına yansıyacak. Şu anda dana karkası 250 bin, 250 lira. Şimdi adam bunun hesabını yapıyor. 400 kiloluk bir dana 100 bin lira şu anda kasabın alış fiyatı. Bu arada ne olur? Bir 3 lira 5 lira kurban farkı biner. Benim 100 liraya aldığım, dükkana aldığım 100 liraya aldığım danayı vatandaş 105 liraya kurban olarak alacak bu.
Çok yüksek ama ne yapsın? Yetiştirici ne yapsın? Yetiştiremiyor ki. Küçücük bir buza olmuş 40 bin lira, 45 bin lira, 50 bin lira, 60 bin lira. Bir torba yem 350 bin lira. Dediğim gibi yani bunlar hepsi maliyete bağlı abicim. Bunlar sadece şey bağlı değil ki. Mesela biz şu anda 340 liraya et satıyoruz ama başka bir konuya değinelim. Bu kağıdın kilosu 2 sene önce 2 liraydı. Poşetin kilosu 3,5 liraydı. Şimdi poşetin kilosu 35 lira. Kağıdın kilosu 20 lira. 700 lira, 400 lira, 600 lira gelen elektrik 4000 lira, 5000 lira, 6000 lira gelmeye başladı. Benim 3 liraya, 2850 liraya çalıştırdığım adam 10 bin lira, 12 bin lira alıyor şu an. Yani bunlar nereye, ne yapacağız abi? Mecbur buna binecek abi. Dolayısıyla ne oluyor tabii ki? Ondan sonra et pahalı oluyor. Her şey böyle. Özellikle yem. Bunlar da biraz güzellik yaparsa inşallah belki ileriki zamanda iyileşmeler olur. Devlet bu konuya kesinlikle el atması lazım.